Sakın aşağı düşme başlıyor.
Evet canlar, rakiplerimizi aşağı düşüreceğiz ve biz en yukarıda kalarak oyunu kazanacağız.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Şimdi canlar daha oyunun başındayız. Bir dakika, rakipler gelecek diyor. Geldi. Aa, gerçek oyuncu mu bunlar?
Pu pu.
Sakin.
Ben diğer titanyum.
Yukarıda kalmaya çalışacağım bak. Onlardan başta bir uzakta kalacağım canlar.
Ne?
Oyunun daha başında olduğumuz için iki tane seçenek var. Onlar gitti zaten.
Vada!
Nanik, ben de düşeyim.
Düşme, niye, niye, niye düşüyorsun?
Bakayım bir dakika, aşağıda ne var bakacağım.
Hayır, kötü yerde düştün.
Şu an zaten ben kaldım dostum. Birinci, daha oyunun başında olduğumuz için canlar. Şu anlık iki bölge var. İleride daha da artacak bölgeler. Hadi dostum direkt hızlı başla. Hızlı tipimizi falan da değiştireceğiz böyle. Tip falan da alacağız. Millet değişik değişik tip almış.
Ya aynen böyle ne bembeyaz tuhaf bir tipimiz var.
Şu an on beş kişiyle birlikte yarışıyoruz. Amacımız bak onların geçtiği yerleri düşürmek.
Vada!
Bayağı bir anda aşağı düşüyorlar ya, çok hoşuma gidiyor. Dostum sakın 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 sakın.
Hayır!
Sen de düş, sen de düş. En yukarıda ben kaldım değil mi?
Na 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 na.
Şu an ben de mi insem acaba aşağı? Aşağıda karışıklığa inmek istiyorum.
Aşağıda dolu dolu yere in bari.
Dolu yere ineceğim dostum. dört kişi kaldı zaten. Biri daha gitti. üç. Şu an aşağıdalar.
Üç.
Yanınıza geliyorum. Dur dur şuradan yanınıza geleceğim.
Hadi iki. Sen.
Ve canlar biz bunlara Fall Guys'tan falan alışkın olduğumuz için rahat bir şekilde yenebiliyoruz hepsini. Gönder dostum, seri seri yeni oyunlar gelsin. Yeni oyunlar toplamda kaç oyuncu? on beş oyuncu geldi. yirmi oyuncu geldi.
Oo, çok iyi.
İş kızışacak. Hemen onları hızlı bir şekilde aşağı düşürmek istiyorum.
Hadi bakalım. Haydi. Ay dedim.
Boks eldiveni aldım. Peki, vuracağım hepiniz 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 hepinize.
Ya nereye vuruyorsun?
<laughs> Dur dur aşağı düşeyim önce onların yanına.
Önce bir yürü sen.
Bak boks eldiveni aldım ya, vuruyorum bak, görüyor musun?
Ya arkadaş.
Bak denk getirdiğimi aşağı atıyorum. <laughs> Hayır.
Aa!
Güzel.
Sen de düştün.
on bir kişi var hala. Sen gider misin aşağı?
Dokuz.
Dur bir dakika, şunun yanına gideceğim.
Ya yedi.
Şunun yanına gideceğim.
Yedi düştü o zaten. Ama buradan sonrası yok.
Boks eldiveni yok, boks eldiveni. üç kişi kaldı.
Buradan sonrası yok. Atma kendini.
Kim? Biz bu oyunları biliyoruz ya. Biz bu oyunları biliyoruz dostum. Hemen hızlı bir şekilde yeni oyuna başlıyoruz canlar. beş yüz para yaptığım zaman tip de değiştireceğim sana. Şu an tipsiziz. Hakikaten tipsiziz yani.
yirmi. Ay evet ya.
Suratsızız şu an. <laughs>
Ne surat var, ne kıyafet var, ne...
Bir dakika.
Hadi.
Hayır.
Alan da küçüldü.
Oyun gitti de zorlaşacak dostum diyorum ya sana. Çek atlam o ora.
Hadi.
A. Ben şu an birazcık tehlikeli bo- boyutta gidiyorum.
on sekiz kişi var. Evet. on sekiz kişi var.
Şu an tehlikeli yerdeyim.
Biraz daha kenarda köşede git.
Kobidik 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 kobidik. Sen dostum seni yakacağım. Bir dakika, gelme gelme, buraya gelemezsin.
Ya nereye yakıyorsun? Gitti aşağı gitti. Kenarda köşede git.
Şu an ben burada zaten en üstteyim.
Na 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 na.
Aşağı inip biraz risk almak istiyorum.
Hayır, hayır, hayır.
Aşağı ineceğim dostum, atlayacağım o.
Ya hayır. Al.
Son anda durduk, az daha gidiyorduk. Başla dostum, bir sonrakinde kostüm alacağız, merak etme. Gönder gelsin.
Toplayalım. Hadi bakalım.
Gönder gelsin. Oyuncu yazan biziz canlar. Oyuncu aile. Aile sığmamış. Oyuncu yazmışlar sadece.
Oyuncu yazmış. Ol.
Dede geliyorum dede. Amacım sensin dede. Seni aşağı düşürmek.
Dede düştü zaten.
Tamam, seni biraz daha düşüreceğim dede. Etrafında gezip seni düşüreceğim dede. Merak etme, dur.
Ya niye taktın dedeye?
Dede. Dede neredesin?
Dede gitti o tarafa. Dede aşağı indi.
Dedeyle birlikte yarış yapacağım. Dede aşağı indikçe ben de aşağı ineceğim.
Al.
Dede, dede gelecek ya şimdi buraya.
Dededen önce indin sen.
Dedeye suikast kurdum. Şimdi dedenin altına ineceğim.
Al.
Suikast kuracağım dedeye. Bu en altmış.
Bu en altmış, bundan başka yok.
Buradan başka alt yok.
Şurası kapalı mı? Kapalı ise yandık burası. Kapalı değilmiş Allah'tan. Şu an altı kişi kaldı canlar oyunda. beş kişi gidiyorlar, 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 gidiyorlar.
Aha, aha. Dört oldun.
dört.
Aha.
Daha yukarıda mı onlar?
Yer yok. Aha. Üç oldu. Üç oldu. Kendine yol kapattın.
Güzel gidiyoruz.
Evet.
Sohbetik üç kişi.
Evet, yakamadı.
Ha düşer misiniz?
Düşün artık.
Düşer misiniz? Güzel.
Tamam. İki. Son son. Sen de düşersen.
Son bir kişi kaldı. <laughs> Şimdi canlar tipimiz varsa tipimizi değiştireceğiz. Kendimize yeni tip alalım.
Tipimiz varsa derken.
Tipimiz bak yeni tip. Aa güzel. Rastgele aç beş yüz. Fena değiliz. Komando olduk. Siz şimdi bizi hiç yenemezsiniz.
Oo.
Biraz önce de yenemiyordunuz. Şimdi hiç yenemeyeceksiniz.
Komandoyuz artık biz.
Tipimiz gayet güzel de biraz daha para biriktirip değiştirebiliriz. Aa burası güzel. Sakin dostum sakin. İniş.
Oo. Oo, araya düşme sakın.
Düzgün inebileceğim mi? Dostum çekil.
Hayır.
Nanikçi orası benim.
Hayır. Hayır.
Şu an var ya yirmi kişi ya çok karışıyor iş.
Evet, kaç. Kaç.
Şu aradan bir yere düş.
Hayır, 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 hayır.
<laughs> Güzel güzel bak bura bitince karşıya geçeceğim.
Ya yirmi kişinin hiçbiri düşmemiş. Daha bura bitince karşıya geçeceğim diyor ya.
Bak böyle. Aa yukarıda boks eldiveni var, onu gördüm. Bir dakika onu almam lazım.
Aman çok lazım sanki.
Çok lazım tabii.
Herkes aşağı iniyor herkes.
Aldım. Aldım aldım aldım. Füze var. Füzeyi de alacağım. Bu ne işe yarıyor?
Herkes.
Uçabiliyorum. Dostum sen gider misin şuradan bir tane boks yapalım. Bak gönderdim onu.
Yukarıya çıksana füzenle.
Bak gönderdim onu oyunun dışına. <laughs> Başka kim kaldı dostum? Geliyorum. Füze almak bayağı işe yarıyor canlar. Başla dostum gelin. Artık tipimizle hepinizi yeneriz. Hepinizi yeneriz.
Bu tip başka tip.
Aşağıda füze gördüm. Direkt aşağı atlamam lazım. Aşağıda füze gördüm. Aşağı atla dostum.
Ya nasıl aşağı atlayacaksın ya?
Aşağıda füze var bak. Aşağıda füze. Şurada. Çok çok. Aa! Yanlış atlamışım. <laughs> Şurayı boşaltayım da düşenler direkt gitsin dostum.
Ah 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 ah.
Among Us karakteriymiş. Dostum, dostum sakin.
Ah ah ah.
Şu an ben bunun altına düştüğüm zaman yeniliyor muyum?
Evet.
O yüzden atlayacağım. Heyecan katacağım oyuna. Heyecan katacağım. Aşağıya boşaltacağım. Yukarıdan gelenler düştüğü zaman direkt boşluğa düşecekler.
O yüzden atlayacağım diyor ya. Bari geri git.
Hayır dostum bak bak görüyor musun?
Şuraları turla bari.
Buralar boşaltıyorum işte. Şimdi düşenler direkt düşecek. İnşallah boşalttım mı?
Ke- kendin de düşeceksin.
Kendime yerde bırakmamışım.
Aferin. Hah.
Ama yendik. Son anda birinci olduk. Oyun başladığından beri hiç yenilmiyoruz. Yine yenilmeyeceğim dostum. Yine yenilmeyeceğim. Bir dakika başlasın ya oyun. En aşağı ineceğim.
Başlatayım mı?
En aşağı inip en aşağı boşaltacağım. Hızlı bir şekilde düşmeye çalışacağım bak. Amacım hızlı bir şekilde düşmek olacak. Hadi. Dümdüz ineceğim. Dümdüz. Hiç bak tepki vermeyeceğim. Dümdüz düşeceğim. Amacım düşüp en aşağıya boşaltmak. Boks eldiveni var. Onu da almayacağım. Dümdüz. En aşağıya boşaltmaya çalışacağım da birileri de benimle aynı taktiği yapıyor.
Bu son olabilir mi acaba? Bu son olabilir mi?
Bu değil. Kırmızı kırmızı en son. Bu en son. Şimdi burayı boşaltacağız. Var mı altında? Görünüyor mu?
Hayır, görünmüyor. Yok artık.
Tamam burayı boşaltacağız canlar. Geleni indireceğiz. Geleni boşaltın canlar. Boşaltın. Hep birlikte buraları boşaltabiliriz. Bak sana taktiksel bir şey yapacağım.
Ay taktiğe bak.
Sana taktiksel bir şey yap, seni aşağı göndereceğim.
Düşeceksin.
Aa füze. Ben alacağım onu nanik. Düşerken kurtarıyor mu acaba bu?
Bence kurtarıyor.
Uçurabiliyor. Ben kurtarıyor bak.
Uçuyorsun işte oradan oraya.
Bak görüyor musun?
Az daha düşüyordun.
<laughs> Hayır dostum güzel uçurabiliyor biz. Bak mesela buradan şuraya gidebiliyorum. <laughs> Oyun aşırı tatlı canlar, bilmiyorum, ben bayağı beğendim. Şimdi bir dakika. Ay, tipimizde bonus mu?
Oo, bu bonus bölüm.
Ben bonus bölümleri sevmiyorum.
Ya topla da tipimizi değiştirelim işte.
Ama bir bir topluyoruz ya. Şuna baksana, bir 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 bayağı da toplayacağız ha.
Ne yapalım? Gez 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 işte. Ya tam işte bu başka bir levelin yok zaten. Bu yani. Burayı toplaman lazım. Başka gideceğin kıta yok.
Toplayabildiğim kadar toplayacağım canlar. Hırs yaptım. Toplayabildiğim kadar toplayacağım. Hırs yaptım. Topla topla topla. Hepsini toplayacağım. Hepsini toplayacağım.
Yani bir zahmet topla ve düş. Hayır.
Aldım. Hepsini aldım. <laughs> doksan bir tane topladık. Bu çok güzel. Tipimizi değiştirebiliyoruz. Rastgele aç dostum. Among Us karakteri geldi. Yeşil yeşil.
Yeşil olduk.
Yeşil yeşil atacağım. Yine taktik yapacağım.
Oyuncunun yeşili. <laughs>
Güzel. Güzel. Aa, aynısından bir tane daha onu düşürmeye çalışacağım. Rakip.
Aa,
Sen rakipsin dostum bana. Gel. Yeşilliği düşürmeye çalışacağım. Yeşilli şu an senin peşindeyim sadece. İn aşağı dostum. İn aşağı. Seni var ya düşürene kadar uğraşacağım. İn aşağı. Buralar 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 buralar.
o da seni, o da seni düşürmeye çalışıyor.
Hayır hayır. Buradan gelemezsin. Buradan gelemezsin. Senin önünden gidip önünden gidip hepsini alacağım, düşüreceğim. Düştün mü? Geliyorum.
Düştü.
Şimdi geliyorum bak. Kafandayım senin.
Kafana düştü.
Seni düşüreceğim. Hangisi benim? Hangi yeşilli benim? Oyuncu yazan benim. Bunu düşüreceğim.
Evet, evet.
Güzel, düş aşağı.
Aa, onun kafası hayır, hayır.
Geliyorum. Dur dur dur. O beni yendi. on dokuzuncu oldum.
Yeah! Diyerek gittik.
Ama nereye takacağız eldiveni? Elimiz yok ki bizim. Onu ben alacağım bir saniye, sakin.
Çok merak ettim. Bir tak bakayım. Hep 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 hep. Aha böyleymiş.
Ah, ellerimiz çıkmış dostum. Seni de aşağı atarım. Sen, sana da sana da. <laughs>
E, elimiz çıktı, sonradan el çıktı.
Bak sana da sana da sana da sana da.
Aa, hayır. Burada çok fazla Among Us karakteri var.
Dostum sana da sana da sana da geliyorum. Geliyorum sana da. <laughs> Bak gönderiyorum.
Gelemiyorsun.
<laughs> Bak bak sen Among Us karakteri düşmansın sen. Sen gel. Geliyorum daha dur.
Hep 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 hep.
Aşağı düştün mü?
Son bu. Son artık düşemezsin.
Son mu bu?
Son son.
Son mu bu?
Düşemezsin dedim.
on üçüncü sırada bitirdik. Oyun gitgide daha da zorlaşıyor.
Aa, hayır sen zorlaştırıyorsun.
Dostum başla. Bu sefer siz görürsünüz aşağıda boks, boks eldiveni var, konuşamıyorum.
Bosk eldiveni var aşağıda.
Eldiveni alıp direkt uçacağım. Geliyorum dostum. Eldiveni aldım. Bu benim eldivenim. Sen, sen gider misin aşağı lütfen dostum?
Ey, ya birilerine vuracağım diye düşüyorsun.
Hadi bakalım. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Sen aşağı git lütfen. Nasıl vurdum ama? Gitme de aşağı. Sen git aşağı. Sen aşağı gideceksin dostum.
Gitmeyeceğim diye tutturdu.
Seni ben göndereceğim.
Ne yapacaksın?
Bak seni göndereceğim. Gittin mi? Ha, gitti artık, görüşürüz.
Gitmiyorum diyor.
Şimdi sıra sende dostum. Geliyorum.
Hep hep hop hep hop hep.
Geliyorum.
Bak o kaldı, sen düştün.
O kaldı mı? İncen aşağı, incen incen. Geldim.
E, atlayamıyorsun ki hep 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 hep.
Dur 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 gelecek. Sen git o zaman.
Ya bak kırmızı.
Şu füzeyi alayım. Füzeyi aldım, güzel. Artık uçarım.
Heh, tamam.
üç kişi kalmış zaten.
Tamam artık aynı.
Dur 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 dur. Sana bir tane.
Hep hep.
Sen ne yapıyorsun orada ya? Gider misin bir lütfen?
Bırak düştün ya.
Heh, gitti.
Bırak.
Tamam gel gel. Şimdi geleceksin değil mi? Havada. <laughs> Canlar oyun aşırı tatlı ve güzel. Dostum eldiven var mı eldiven?
Evet başlıyoruz.
Aşağıda. En aşağı ineceğim ya. Bu sefer yine taktiksel oynayacağım. En aşağı.
Aa, aralar boş.
Boş işte, aşağı hızlı bir şekilde ineceğim. Aşağıya boşalt.
Bak aşağıya boşaltacağım dostum. Bir dakika. Kırmızı nerede kırmızı?
Allah'ım.
Kırmızıyı boşaltın. Burayı boşaltın, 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 boşaltın. Gelen gitsin, gelen gitsin direkt. Kırmızıyı boşaltın dostum.
Neyin kafasını yaşıyorsun sen?
Bak görüyor musun? Yukarıdan diyor biz diyor en üstteyiz diyor, bir şey olmaz diyor. Bir düşüyorlar aşağı gidiyorlar. Bak buraları hep boşaltacağım.
Boks eldiveni varmış.
Hep buraları boşaltacağım.
Bak düşeceksin.
Hayır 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 boş.
Bak düşeceksin.
Düşmeyeceğim düşmeyeceğim düşmeyeceğim. Ortayı komple boşalttım dostum. Bak görüyor musun? Şimdi biraz sonra düştüklerini göreceksin.
Ya onlar ee diye gidiyor zaten de bak şupur şupur gidiyorlar.
<laughs> Patır patır gidiyorlar. Bir dakika dostum, ortayı boşaltmaya çalışıyorum. Sakin. Buradan bana yer aç lütfen. Çekilir misin şuradan?
Çekil şuradan.
Çekilir misin şuradan? Ortayı komple boşaltmaya çalışıyorum.
Ar, arı mısın nesin?
Yukarıdan gelenler düşüyor aşağı. Şunu da almam lazım.
Niye baba? <laughs>
Noel Baba aşağı düşebilir misin lütfen?
Ya kendi isteğinle düş.
<laughs> Ya da biz düşüreceğiz seni.
Ya zorla düşüreceğiz seni.
Şu an güzel canlar, yukarıdan gelenler aşağı düşecek.
Dört kişi kaldı.
Onlar yukarıda daha bak.
Gitme o tarafa. Gitme o tarafa.
Gitme buradan.
Aa, uçarken zafer aldık.
Birinciyiz. <laughs> Niye? Çünkü ortayı boşalttık. Taktik yaptık canlar. Bilmiyorum, oyun aşırı tatlıydı. Bu tarz oyunları sık sık görmek istiyorsanız güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı sakın ama sakın unutmayın.